Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ile Baldi oynayacağız. Gördüğünüz gibi ile Baldi korkunç bir oyunda uğraşamam.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Basics Education Learning.
That's me.
Evet, play tuşuna tıklayalım hemen. Ee, play. Parti modu mu oynuyorum? Aynen, bir parti oyunu. Start story mode mu endless mode mu? Story mode. Baldi. Bayağıdır video atmıyorum.
Oh, hi.
Şimdi video geliyor.
Welcome to my party.
Is my Ana. Welcome to my party diyor adam. Ana nerede balonlar var lan? Ana. He, buraya bakalım şimdi.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Ee, altı eksi bir beş.
Good one.
Eksi iki.
Problem two.
Biliyorum ben bunun şifresini yine.
You're doing fantastic.
yedi. Ne? sıfır artı yedi demedim az önce. Ay ben senin. Gel gelebilir.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Tost. Buna bakalım. dört eksi iki. iki. on. Geliyor. Yiyecek beni, yiyecek geliyor.
No running in the hall.
Bak şimdi müdür koşma. Bak müdür. Müdür gelme buraya. Müdür.
fifteen seconds. Detention for you.
Senin ben ağzına edeyim.
Don't make me do this again.
Sıçmışım senin şeyine ya. Aç şu kapıyı. Aç. Şuradaki kitabımızı alalım be. Ee, eksi beş. yedi.
Abi,
Geliyor, geliyor. Bu ne lan?
abi kameran açık mı?
Bay bay.
I see you.
Ee, dört eksi iki. iki. üç.
Oğlum bu ne? Hocam. Hocam ayıp ediyorsunuz hocam. Hocam. Hocam gelmeyin hocam. Bay bay hocam. İşte böyle şerefsizim arkadaşlar. Canım ağzına.
I hug people for all eternity.
Ne oluyor? Her, her yer boklu delik ya. Geliyor. Hayır. Hayır. Hoca arkamda.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
No.
Thanks for playing.
Bu kadar arkadaşlar.
Come back soon.
Bu kadar.
Ölmeseydin.
Ben de oynamıyorum.